Biraz daha mı sokarsan ya? Biraz daha soksan içine.
Tatam, mobilyalarımız geldi. Güneşin oda takımı geldi. Çilek Mobilya'dan aldık. Bunu daha önce almıştık. Bu küçük geldi. Şimdi bir büyüğünü aldık. Hem buna yazdıklarımızı, kışlıklarımızı da koyarız diye düşündük. Çünkü iki dolabı birden Güneş mümkün değil, kullanamaz. Bazı kıyafetler var. Güneşi çok beğenerek seneye giyer diye alıp kenara koyduğum kıyafetler var. Bizim yazlıklarımızı, kışlıklarımızı koyacağız. Güneşin oyuncaklarını koyabileceğimiz bir dolap istedik ve Çilek Mobilya'dan bunu beğendik. Bu da zaten Güneş'in vardı. Güneş içeride ağlıyor şu anda. Şöyle göstereyim. Bir de şöyle 4 çekmecesi var. Duvarlara hala karar veremedim. Aklımda 3 renk var. Gri, sarı, bir de lila. Ne renk yapacağıma hala hala karar veremedim. O yüzden duvar rengini bu hafta bir an önce karar verip halletmek istiyorum. Burada bizim yeni gelen dolaba koyacağımız eşyalar var. Birazdan bu dolabı temizleyip onları yerleştireceğim. Dolabın içlerini göstereyim size. Şu an hiçbir şey yerleştirmedim. Dolabın içi bu şekilde. Böyle çok raflı. Gayet şık. Şurada ışığı falan yanıyor. Gayet hoş. Pili yok sanırım. Ona pil takılacak. Pil takıldığında şuradan çıt çıtını açıyorsunuz ve buradan ışık yanıyor. Böylece kıyafetleri daha net görebiliyoruz. <laughs> Burası da bu şekilde. Böyle burada yine iki tane çekmecesi var. Buraya da montlarını vesaire asarız diye. Bu da diğer dolabı. Bugüne kadar hep bunu kullanıyorduk. Bu da bu şekilde. Buraya yine raf gelecek. Ah ah ah, bunu sormayın, sormayın, sormayın. Bunu biz bu tarafa doğru kaydırmak isterken ne yazık ki altı çatlattık. Yıldırım onu sağlamlaştırayım derken daha beter <laughs> oldu. Orası öyle bir nazar boncuğu oldu. Marangoza alt raf kestireceğiz artık orası için. Burası böyle. Şu camı kapatayım. Burası da böyle. Burada da yine iki tane çekmecesi var. Ben odalarda çekmece çok seviyorum. Bütün her şeyi alıyor. Bunları da göstereyim size. Buraya da Güneş'in işte temizlik ürünlerini koyacağım. Atıyorum işte bezi vesaire, işte ıslak mendili vesaire. Yine burası böyle.
Burası normal düz. Güneş çok ağlıyor. Güneşe bakıp geleceğim. Evet, şimdi dolap temizliğine geldi sıra. Kızımı da getirdim. O da yanımda. Ay, yemek masasına bir şeyler koydum. Onunla tıkınırken ben de en azından dolabı temizlerim. Güneş yalnız kaldığı zaman ağlıyor biliyorsunuz. Hem de odasını <laughs> görmek onun da hakkı diye düşünüyorum. Ben artık konuşmayı kesiyorum ve işime başlıyorum. Çünkü çok işim var.